Taraftarlar Derneği Başkanı Hakan Arı. Biz altı ay evvel kurulmuş bir derneğiz. Bir, bir ay on beş gün evvel ilk genel kurulumuzu yaptık. Yeniden başkan oldum. altı ay evvel kuruluşumuzdan itibaren on dört Ağustos'ta açılış gecemizi düzenledik. Çok büyük bir katılımla beş bin kişinin katıldığı kent meydanında bir açılışla Suat Ateşdağlı konseriyle açılışımızı yaptık. Kons- açılışımıza Ünal Aysal Başkan'ın bir çiçekle tebrik mesajı gönderdi. Taraftarlar Federasyonu'ndan ve yönetimden kimse bize katılmadı böyle bir geceyi. Ondan sonra bu gecenin C D'lerini ben kulübümüze gönderdim. Bunlar hiç Gelsel T V'de veyahut da Galatasaray Dergisi'nde hiç yayınlanmadı. Yani Fanatik Gazetesi bile bize yer ayırdı. Didim'de muhteşem açılış diye. Ondan sonra çalışmalarımızda web sayfamızı kurduk. Gelsel Didim nokta org diye. Ondan sonra ile, mesaj hattı kurduk. Gelsel Didim diye. Bütün üyelerimize mesaj üzerinden doğum günlerinde hep mesajlarımızı çektik. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. <laughs> Alışkın değilim. Yani çok iyi bir faaliyetle çalıştık. yüz yirmi üç tane üyemiz var. yüz yirmi üç tane üyemiz var. Bütün yüz yirmi üç üyemize kartlarını, basılı resimlerini üzerine beraber hepsine mevcut verdik. Yani çalışmalarımız çok iyi. Yani iki ay içinde de bir dayanışma gecesi düzenlemeyi düşünüyoruz. Tabii bu gecede biz yönetimimizden, dediğimiz gibi futbolculardan birilerini muhakkak bekliyoruz. O bölgede o kişiler de bizden bunları bekliyorlar. Yani biraz da, da Taraftarlar Derneği'ne sahip çıkılsa çok iyi olur. Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz Hakan Bey. Evet, e, hiç konuşmamış olanlardan.
Emre Seçilmiş, Kocaeli Galatasaray Taraftarlar Derneği. Başkanım, iki defa sorulmasına rağmen cevap vermediniz. Ee,